Evet, burada da divanlar konusuna bakalım. Neler olmuş divanlarda? Evet, divanlar. Divanı istifa, mali işler. Şöyle aklımızda kalsın. İstifa eden kişi mali kayba uğrar. Bu kadar basit. Divanı istifa, mali işler. İstifa eden mali kayba uğrar. Divanı arz. Baş harfinden arkadaşlar A harfini görüyoruz. Divanı arz, askerlik işleri. Divanı inşa, her türlü yazışma. Ben akılda kalması için şunu söylüyorum. İnşaatta, TOKİ inşaatında çalışan bir kişi burada ailesini özlemiş, mektup yazıyor, yazışıyor. İnşaatta TOKİ'ci. Divanı inşa, her türlü yazışma. Evet, burada arkadaşlar divanı işraf, askerlik ve hukuki işler dışında her işi denetler. Divanı işraf, askeri ve hukuki işler dışında her işi denetler. Divanı mezalim, zalim. Divanı mezalim, hükümdarın başkanlık ettiği yüksek mahkemedir. Yüksek mahkemede kim yargılanır? Zalimler. O zaman divanı mezalim, hükümdarın başkanlık ettiği yüksek mahkemedir. Ve şu çok önemli, niyabeti saltanat. Hükümdar olmadığı zamanlarda devlet işlerini takip ederdi. Parantez içerisinde ne yazıyor? Hükümdar nihayet gitti. Hükümdar olmadığı zamanlarda niyabeti nihayet. Niyabeti saltanat hükümdar olmadığı zamanlarda devlet işlerini takip ederdi. Evet arkadaşlar, divanları bir daha bakıyoruz. Divanı istifa, mali işler, divanı arz, askerlik işleri, evet, divanı inşa, her türlü yazışma, divanı işraf, askeri ve hukuki işler dışında her işi denetler. Divanı mezalim, hükümdarın başkanlık ettiği yüksek mahkemedir. Evet, niyabeti saltanat, hükümdar olmadığı zamanlarda devlet işlerini takip ederdi. Hükümdar nihayet gitti. Niyabeti saltanat, hükümdar olmadığı zamanlarda devlet işlerini takip ederdi. Evet, sorumuz geldi arkadaşlar. Türk İslam devletlerinde devlet işlerinin görüşüldüğü yere hangi isim verilmiştir? Kurultay, İslamiyet öncesindeki meclise denir. Kengeş, İslamiyet öncesindeki mecliste. Divan, burada arkadaşlar doğru seçeneğimiz divan teşkilatı. Atabey şuydu. Büyük Selçuklar'da hükümdar çocuklarını eğiten kişilere biz Atabey adını veriyorduk. E şıkkında ikta sistemi, askerlere ve memurlara hizmetleri karşılığı verilen topraklara biz ikta sistemi diyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar divan teşkilatı, Türk İslam devletlerinde divan, İslamiyet öncesinde de kurultay vardı. Doğru seçenek C, divan.
Evet, diğer sorumuz mali işlerin görüşüldüğü meclise hangi isim verilmiştir? Divanı istifa, Divanı arz, Divanı mezalim, Divanı tuğra, Divanı işraf. Şimdi arkadaşlar şunu özellikle belirttim. İstifa eden bir kişi mali kayba uğrar. Demek ki mali işlerin görüşüldüğü meclis Divanı istifa. Doğru seçeneğimiz A seçeneği. Evet arkadaşlar, burada da sorumuzu bitirdik ve diğer konumuza bakalım bu sefer karşımıza ne çıkacak? Evet.